Bahçe Delisi'nden herkese selam ve sevgiler arkadaşlar. Bugün neler yaptık, neler yapacağız, nelerle uğraştık biraz onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar bizim şurada bir kuyumuz var. Bu kuyu tam on bir metre arkadaşlar. Örme bir kuyu. İçini de göstereyim size. Bakın arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi örme bir kuyu. Taştan örme bir kuyu bu arkadaşlar. on bir metre derinliğinde. Arkadaşlar biz kuyumuzdan suyu alamıyorduk bir haftadır. Neden olur neden olur dedik. Hatta suyu kuyuya bir e, tahta daldırdık. Yaklaşık bir buçuk metre su çıktı. Dedik ki acaba kuyuda e, şey mi var? Pislik mi var? Pislik gözleri tıkadı da ondan mı e, biz kuyudan su alamıyoruz diye düşünürken bir tane kuyucu bulduk ve kuyucuyu aşağıya indirdik. Kuyuyu temizletmek için. Şimdi size ben çektiğim videoyu paylaşayım. Arkadaşlar bir vinç bağladı bu kuyunun mavi olan kısmına. Oradan aşağıya kendini sarkıttı kuyucu. Ondan sonrasında e, aşağıdan pislikleri bir şey vasıtasıyla, kova vasıtasıyla arkadaşlar yukarı çıkardılar. Şimdi çıkan pislikleri göstereyim size. Pislikleri görüyorsunuz arkadaşlar. İçinden konserve kutusu, ayakkabılar, terlikler, tuğlalar, basketbol topları vesaire bir sürü pislik çıktı arkadaşlar. Ee, biz sonrasında kuyu, kuyuyu temizledikten sonra suyu gene çıkaramadık arkadaşlar. Nedendir diye düşünürken motordan şüphelendik. Eski motoru göstereyim size. Arkadaşlar bakın şöyle bir motorumuz var. Bu bir beygir gücünde jet motor diye geçiyor. Bu arkadaşlar on metreye kadar su çıkarabiliyor. Fakat bayağıdır kullandığımız bir motordu. O yüzden suyun çıkaramadığını düşünüp ben bunu şeye götürdüm. Bobinajcıya götürdüm arkadaşlar. Bobinajcı bunu söktü. İçinin çürüdüğünü söyledi. Bu artık dedi fayda etmez. Siz dedi yenisini alın dedi. Bize bir tane motor verdi. Bunun aynısından yenisini verdi arkadaşlar. Yenisini bağladık. Yenisini bağladık ama gene suyu çıkaramadık. Acaba dedik nedir sorun falan derken en son eşanjör mü bir parça var ucunda vakumladığı, suyu vakumladığı, oradan hava kaçırdığını fark ettik. Ee, sorunu çözdük. Orayı güzelce arkadaşlar hava kaçmayacak şekilde contaladık. Şu an suyumuz geliyor. Şöyle düğmeye bastığımızda bakın şurada düğmemiz var. Şuradan suyumuz geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar su çok büyük bir nimet, onu anladım.
Yani Allah korusun bundan belki bir yıl iki yıl sonra artık insanlara su kalmayınca ne yapılacak? Devlet tarafından belki diyecek ki askeri okullarda bilirsiniz sabah iki saat akşam iki saat ihtiyaç için su verilir. Yani e, vatandaşa da o şekilde yapılacak mecburiyetten. Neden? Çünkü su yok. Havzalarda su kalmadı. E, sabah diyecekler ki iki üç saat, akşam iki üç saat. Hani iş, işiniz gücünüz, işte bulaşığınız vesaireniz, çamaşırınız varsa yıkanın, işte banyonuzu yapın, halledin şeklinde böyle kısıtlı sular verilecek. Allah korusun olmasın ama yani bu gidişte ona dönüyor. Çünkü yağmurlar yağmıyor, su yok. Neyse fazla uzatmayayım arkadaşlar. Bir haftadır ben kuyuyla uğraşıyorum. Başka neler yaptım? Size onları göstereyim. Bizim gibi biliyorsunuz gurktan çıkma civcivlerimiz vardı. Artık bunları anası bıraktı. E, bakmıyor artık. Biz anasını içeri aldık. Onlar kendi halinde takılıyorlar. Arkadaşlar kötü bir haber var. Bizim biliyorsunuz iki tane gurk tavuğumuz vardı arkadaşlar. Bir tane Hint kırma gurk tavuğum vardı. Şuraya ben bunlara yer yapmıştım. O Hint kırması gurk tavuğum bir gün bir geldim arkadaşlar sabah hayvan yumurtaların üstünde ölmüş. Ya çok üzüldüm. Neden öldüğünü de anlamadım. Muhtemelen yerini, yani kalktığı zaman bu tavuğun onun yerine oturacağını düşünüp ya yemeğe kalkmadı, su içmeye kalkmadı, ondan öldü. Tam olarak bilmiyorum. Bir çözemedim yani. Onun altındaki tavuklar sabah hayvanı yumurtaların üzerinden kaldırdığımda yumurtalar sıcaktı. Sıcak olunca hemen bunun altına koydum arkadaşlar. Şu an bunun altında tam on sekiz tane yumurta var. Yanlış değilsem on sekiz olması lazım. on sekiz tane yumurta var arkadaşlar. Hayvan güzel kapattı maşallah. Şöyle yakından göstereyim size. Bunun da beş günü kadar bir süresi kaldı. beş gün sonra inşallah e, hepsini çıkaracak. Allah nasip ederse. Gurkumuz yatıyor. Suyu, yemi yanında. Bunda sıkıntı yok. Evet, üç, üç, yirmi dokuz Şubat çıkımlı. Size feriklerimi göstereyim ne durumdalar. Bakın bunlar kocaman oldular arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bayağı büyüdüler. Yani artık e, tavuk horoz şekillerini de almaya başladılar. Bunlar ötüyorlar. Acaba suları mı yok diyeceğim. Suları, yemleri, her şeyi var. Bunlara mark, yani reklam olmasın, kaliteli yem aldım bu sefer. Protein değeri yüksek. Bunlar bizim anaçlarımız biliyorsunuz. Bakar mısınız arkadaşlar güzelliğe? Kocaman oldular.
Paçalı ve siyah beyaz. Çok güzel oldular. Ve uysallar arkadaşlar. Çünkü ben sürekli bunların içine girip çıktığım için şey yapmıyorlar bana. Bugün biraz erik toplayacağız arkadaşlar. Tepe dallarda biraz eriklerimiz var. Canınız çekmesin. Biraz erik toplayacağız eve. Eriğe biraz su verdim geçen hafta. Suyu emdikten sonra bayağı bir büyüdüler erikler. Arkadaşlar hatırlıyorsanız Habeş yumurtaları koymuştum ölen tavuğun altına. Gurkun altına. Onun altında dokuz tane ve kendi koyduğum bir haftalık yumurtalar vardı. Gurk olup olmadığını emin olmak için. Onları makineye koymuştum. dokuz tanesini. Sonradan düşündüm ki bu makine zaten çalışacak. Ee, dokuz tane yerine ben buraya hepsini koyayım. otuz otuz beş tane yumurta koyayım. Bir viyol, bir viyol dolusu. Parçalı bir çıkım alayım dedim. Buraya ben kendi yumurtalarımdan ilave yaptım. Gurkun altındaki dokuz tane hariç. O dokuz tanenin süresi doldu arkadaşlar. Çıkımlar gerçekleşti. E, dokuz taneden bir beş tane civciv çıkardım. Bakın şimdi size onları göstereyim. beş tane civcivimiz çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu beş civciv o dokuz tane gu-, yumurta gurkun altına koyduğum, o e, sonradan aldığım, onun yerine Habeş koymuştum hatırlıyorsanız. O yumurtalardan beş tane çıktı, dört tane çıkmadı. Zaten iki üç tanesi de dölsüzdü. Diğer makineye geçelim, size onu göstereyim. Diğer makinemiz de burada arkadaşlar. Çimuka yüz seksenlik makinemiz. Bunun tanıtımını yapmıştık zaten. İçine yüz seksen tane yumurta koymuştuk. Bunlar da beş altı günlük oldu yumurtalar. Bakalım bir on beş gün sonra bunların da çıkımını alacağız. İnşallah bakalım sağ salim alırız sorun olmadan. Arkadaşlar genel itibariyle